Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte ana sınıfındaki arkadaşımla birlikte şey oynayacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar arkadaşımıza nasılsın diyeceğim. Nasılsın? İyi misin? İyiymiş. Ona da diyelim. O da onun kardeşi. Nasılsın diyelim ona da. Evet, iyi akşamlar dedi o da. Evet arkadaşlar. Akşam çektiğimiz için ben size iyi akşamlar diyeyim. Şimdi sizlerle birlikte, onlar da çok heyecanlılar. O da iyiymiş. Şimdi bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Benim evimi zaten onlar biliyorlar. O yüzden ilk Ada'nın evine gideceğiz. İsmi Ada. Ne yapıyoruz derim. Senin evine gidelim mi? Diyorum. Ona bakalım o da kazanacak mı? Bakalım kazanacak mı demişim. Onu takip edeceğiz arkadaşlar şimdi. Onun evini göreceğiz. Şu an o da çok heyecanlı. Şu an bizi takip ediyor. Tamam dedi. Tamam, gidiyoruz şimdi, onu takip ediyoruz. O da benim videomu izleyip almış gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaş kardeşi de geliyor onunla beraber. Şimdi like atalım. Ha, ben onu önceden like atmışım. Bu arada bu evini gezdirecekmiş bize. Şimdi onun evine girdik. Burada çok güzel ev. Aynı benim evim gibi iki odalı ev. Bu arada arkadaşlar şu an benim 97 elmasım var. 3 elmasla bu videoda kazanmaya çalışacağız. Bilmiyorum. Belki bugün de fasulye evini alabiliriz. Oo, çok güzel. Vay canına. Aa, çok güzel. Çok güzel yapmış. Böyle kafe gibi. <coughs> Ben de hastayım ki. Kafe gibi yapmış arkadaşlarım. Buraya tuvalet ne alaka koymuş ama neyse. Hay Allah'ım yarabbim ya. Bu arada Adacığım sana selamlar gönderiyorum. Sizi çok seviyorum. Alya'ya da selamlar. Evet, selamlar arkadaşlarım. Selamlar. Burası mutfak. Şu odaya bakalım bir. Ay, şelale. Şelale yapmış arkadaşlar. Şelale yapımı zaten kolay. Aynı bunun gibi de yapılabilir şelale. Bayağı güzel. Şimdi buraya da burada vantilatör de kazanmış. Bizim de vantilatörümüz var da henüz kullanmadım. İkinci bir mutfak yapmış. Bundan bizde de var, görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar. Şimdi diğer odalara da bakacağım.
O şu an beni şu an duymuyor. Ama o benim okul arkadaşım, okul değiştirmek zorunda kaldı. Akıllı saatlerimizden onu arayabiliyorum. Oyun takıldı kız. Kız zaten ben seninle arkadaş değil miyim? Arkadaş olacağım kız senle. Kız benim arkadaş sınırım ulaştı ama. Bir dakika bekleyelim diyeyim onu. Bir dakika bekle diyeceğim. Şimdi arkadaşlar kimin arkadaşlık isteğini sileceğim? Hanna'yla. Hanna'yla arkadaşlar hiç görüşmüyoruz. Ve asla da oyuna girmiyor. Onun arkadaşlık isteğini kabul ettim. Evet. Şimdi diğer odalarına da bakacağım. Beni takip et diyor ama biraz buralara bakayım dedim. Bayağı tamam. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Bizi takip et diyor. Onu takip edeceğiz şimdi. Onu takip edeceğiz bakalım. Kız neredesin? Çıktın mı? Nereye çıktın? Neredesin kız, çıktın mı dışarı? Dur bakayım bir nerede olduğuna. Evin dışında mı o? Dünyada evet. Evin dışında. Farklı bir evini gezdirecek bize. Farklı bir evini gezdirecek arkadaşlarım. Farklı bir evini gezdirecek. Şimdi bizi çıkardı evinden ve bizi takip edecek. Et diyor. Alya'nın evi. Alya'nın evine like atıyorum. Like atacağım arkadaşlar. Like atacağım. Şöyle like attım evine. Kız tam like atıyordum ya. Tam like atıyordum. Niye like attım? Like atmışım da gözükmüyor. Şimdi evin içine giriyorum. İlk defa videoya çıktıkları için arkadaşlar heyecanlı. Bugün 3 elmas kazanmaya çalışacağım. Çünkü 97 tane var. Evet arkadaşlar. Evet. O da. Evet, ben de şaşırıyorum. Baya güzel yapmış arkadaşlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. İlk ev olmasına rağmen bari kız üzülmesin. Kız üzülmesin. Kız üzülmesin, bizde Rafuat var ama. Harika. Harika. <laughs> Neyse, bir tane koltuk koymuş buraya. Yatak odası bildiğimiz. Tuvalet. Niye tuvaleti aralıklı koydunuz ki acaba, merak ediyorum. Başka bir şey de koymamış. Bir de buraya da bildiğiniz masa sandalyeyle şey koymuş. Yani çocuğa ayıp olmasın diyeyim de şöyle yapayım falan, şöyle şaşırmış gibi. Crazy Run'a gidelim mi? Tamam. Tamam. Tamam diyorum. Tamam diyorum ona. Şimdi Crazy Run'a onunla birlikte gideceğiz arkadaşlar. Crazy Run'a gideceğiz. Yalnız ben artık Crazy Run'a bu güncelleme geldikten sonra sevmiyorum. Çünkü arkadaşlarımız katıldıktan sonra Alya arkamızdan gelecek. Alya sen o Alya binmişsin. Biz de kendimiz şey yapalım.
Ben de kendim bineceğim. Kaykayımı bineceğim. Kaykayımı bineceğim. Şimdi Crazy Run'a gideceğiz arkadaşlar. Bakalım Crazy Run'a nasıl gideceğim. Kaykay aldı. Evet, gideceğiz şimdi onunla. Ana. Tamam tamam. Üzülmesin. Üzülmesin. Üzülme. Üzülme tatlım. Ben seninle yürüyerek giderim. Evet. Evet evet diyorum ona. Evet diyorum. Evet diyorum. Ben de yürüyerek geleyim bari arkadaşlar. Ayıp olmasın. Çocuğun da bisikleti yok. Sonuçta daha yeni kurmuş oyunu. Yani Adanın değil arkadaşlar. Fluffy'nin değil de Alya'nın arkadaşlar. Oyunu daha yeni açmışım. Neyse, Crazy Run'a gideceğimizi bildiğimiz için ben de Crazy Run'a gidiyorum. Ben özel dünya açamıyorum arkadaşlar. Yani o yüzden. Evet, ilerleyeceğiz, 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 ilerleyeceğiz. Oo, daha nereye gitmişler? Woohoo, woohoo, woohoo. Evet. Şimdi arkadaşlar onların evini gezdik. Zaten benim evimi biliyorsunuz. Robot evimi de ben zaten başka günler size gezdiririm. Benim evimi gezmenize gerek yok. Ve yeni, yeni robot arkadaşlar. Robotun içine ben henüz daha bakamadım. Ama değişmiş midir bilmiyorum. Yeni kostüm ama. Evet. Giyeceğiz şimdi. O girdi. Arkadaşlar bu videoyu biraz uzun çekmek istiyorum. Çünkü daha 7 dakika olduğunu Ada bilmiyor. Üzülmesin. Onunla biraz çok vakit geçirmek istiyorum. Çünkü çok özlüyorum. <coughs> Değişmemiş işi. Hayır. Hayır. Heh, yetişiyorum. Heh, son 5, 4. Yetiştim arkadaşım. Evet arkadaşlar, giriyoruz şu an. Ben Cruise'unu çok sevmiyorum çünkü yani bayağı ses açacağım bu arada. Oyunun sesi duyuluyor ama benim sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Bayağı yani ya takıldı. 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 Ha tamam. Düzeldi. Ben en arkada kaldım. Şuna bakar mısınız? Hep bu sorun yaşanıyor şu an. O da bizi bekliyor. Evet, onu geçmeye çalışıyorum derken düştüm. Harika. İşte harika değil. Neyse bari Ali'ye geçeyim de.
Evet. Oo, uf ya. Niye düştüm ben bunda şimdi? Niye düştüm? Küçücük kız bile beni geçiyor ya. Birinci sınıf, ben üçüncü sınıfım. Küçücük kız beni bile geçiyor ya. Parkurda iyi değilim. Ben bu Crazy Run'da hiç iyi değilim. Crazy Run'da telefondan takılıyor çünkü. Takılıyor. Ne yapayım ben ya? Başka ne yapacağım benim? Benim sorunum yani bu. Baksanıza oyun nasıl takılıyor. Bu ne ya? Ayı çekilmesin. Ayı çekilmesin. Rica ediyorum. Bak. Allah Allah. Aşağı düştüm ya. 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 Hayır. Aa, bu ne? Bu ne ya? Aa, aa. Baksana çok kötüyüm. <laughs> Çok kötüyüm. Oyun takılıyor. <coughs> Benim gibi arkada olan <coughs> sesim kötü, hala hastayım çünkü. Benim gibi noob olanlar arkadaşlar <laughs> videoyu beğensin. Yani pro olanlar, hacker olanlar da beğensin videoyu. Yani şu adaletsizliğe bakar mısınız? Takılmaktan her şeyin üstünden geçiyorum ya. Bu ne ya? Yani onlar şu an bitirdi. Allah'ım geçebileyim. Geçebileyim. Hayır. Oyun takılıyor. Hayır, hayır. Buraya geçmem lazım. Geçmem. Geçmem lazım. Hayır. Hayır. Geçtim. Geçtim. Oo, geçtim arkadaşlarım sonunda ya. Bir yıldız aldım ama. Aa, sorun yok ama. Bu ne ya? Bu ne ya? 45 tane. Bu ne? Bu ne? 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 Para kazanamadım ama. Elmas kazanamadım. Kazanamadım. <laughs> Hadi artık onlar da oyundan çıksın arkadaşlar. Benim de saatimden görevler açılmış. Bari onlara bakayım ben de. Biraz altın açılmış sonuçta, değil mi? Yani biraz altın. Oo, iki görev tamamlamışım. Oh oh, paralar. Paralar bizde, şöhret bizde. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Ada, bu videoyu izliyorsan dostum seni çok özledim. Ada neredesin? Ada bir tur daha mı oynuyorsun?
Ada. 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 Evet arkadaşlar, bu arada petimi açacağım. Petimi açacağım. Bakın bu da var, bu da var. Sizce hangisini açayım? Bunu açacağım tabii ki de. İlk kuluçkaya bunu yatırdım. İlk kuluçkaya bunu yatırdım. Kirpi mi? Arkadaşlar ben bunu katlanamam. Diğerini de açıyorum. Diğerini de açıyorum. Diğerini de açıyorum. Ya bu ne ya? Bu ne adaletsizlik ya. Kirpi narindi neyse ki. Nadirdi. Bari kirpiyi çıkartayım ya. Bu nasıl bir adaletsizlik? Bu nasıl bir adaletsizlik? Nasıl? Nasıl? Biri bana bunu söylesin. İsimleri de arkadaşlar farklı bir videoda takacağım. Bu arada arkadaşlar Fluffy isimli oyuncumuz şu anlık oyunda mı? Bilmiyorum. Şuraya alayım şunu. Arkadaşlar oyunda ama farklı bir yerde şu an o. Farklı bir dünyaya gitti. Aa, bizim yerimizde şu an. Oyun merkezinde. Kız! Kız oyun merkezindesin ama ah, buradaymış. Arkamızdaymış arkadaşlar. Onları çok seviyorum. Onları çok seviyorum arkadaşlar. Onları çok seviyorum. Onları çok seviyorum. Evet, onları çok seviyorum. Tükürük attı. Tükürük yatıyorsun ha. Neyse. <laughs> Yanlışlıkla bastı çocuk. Çocuğun günahını almayalım. Ben evet. Hı, evet. Aynen. Hayır. Hayır. Hayır, sen çirkin değilsin. Hay Allah'ım. Çocuğun anlatmak istediği şeye baksana, ben çirkin yazıyor. Hay Allah'ım, sen çirkin değilsin Ada. Kardeşin de gidiyor. Kardeşin gidiyor. Heh, tamam. Tamam onu seni takip edeceğim. Tamam çocuğum. Ya oyun ne takılıyorsun ya sen de? Seni atayım bari, çok güzelsin. Sen de çok güzelsin Alya. Videomu izle. Tamam mı? Abone ol, tamam mı? <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Neyse. Sizi çok seviyorum bu arada. Arkadaşlar şimdi adayı bulmak istiyorum. Nerede ada? Ada nereye gitti? Ada Crazy Room'a mı girdin yine kız? Kız yine Crazy Room'a mı girdin? Oyun merkezi diyor ama hala. Şimdi hoşça kal diyeceğiz arkadaşlar. Hoşça kal diyeceğiz. Hoşça kal diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar onlara hoşça kal demek için şey yapacağım. Evet.
Evet. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kal. Dans edeceğiz kız. Kız dans edeceğiz. Dans edeceğiz. Dans edeceğiz kız. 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 Dans et. Hey hey. Hey hey. Woohoo. Woohoo. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Da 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 dam dam dam. Abone olun. Like atın. Da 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 da. Hoşça kalın. Bay bay.